İyi günler, Rize T V Haber Bülteni ile birlikteyiz. Düğün, nişan, asker uğurlaması ve benzeri etkinlikler için seksen bir il valiliğine yeni bir genelge gönderildi. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde ateşli silahla havaya atış açılması olaylarına karşı dikkatli olunması ve tedbirlerin gözden geçirilmesi istendi. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, yeni akademik yılda sağlık koşullarında herhangi bir değişme olmazsa üniversitelerde tamamen yüz yüze eğitime geçileceğini ifade etti. Ekonomide atılacak yeni adımlar açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı gelire endeksli devlet iç borçlanma senedi toplama işlemlerinin on beş Haziran tarihinden itibaren gerçekleşeceğini duyurdu. Senetler üç ayda bir kupon getirisi sağlayacak. B D D K tüketici kredilerinde genel vade sınırını elli bin ila yüz bin lira arasında değişen tutarlar için yirmi dört ay, yüz bin liranın üzerindeki tutarlar için on iki ay olarak belirledi. Kredi kartı asgari ödemeleri yüzde yirmi ve yüzde kırk ile sınırlandı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, kira düzenlemesinin bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar geçerli olacağını, uzatılmasının söz konusu olmadığını belirterek sadece geçici mahiyette yapılan bir düzenleme dedi. Van'ın Tuşba ilçesinde dört nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Ordu'da bir fındık bahçesine giderek üreticinin sorunlarını dinledi. Kılıçdaroğlu, fındığın Karadeniz bölgesinin stratejik bir ürünü olduğunu, bu ürünün korunması gerektiğini söyledi. Rize Artvin Havalimanı'nda üç Temmuz tarihinden itibaren Pegasus Hava Yolları da seferlerine başlıyor. Ardeşen Belediyesi tarafından düzenlenen temizlik kampanyası ilçe girişinde bulunan Atmaca heykeli önünde başladı. Katılımcılar ve öğrenciler kendilerine dağıtılan eldiven ve çöp poşetleriyle yürüyerek çevrede bulunan çöpleri topladı. Ardeşen'de eğitim öğretim veren Mesut Karaoğlu İlkokulu öğrencileri tarafından yıl boyunca İngilizce dersinde hazırlamış oldukları çalışmaların sergilendiği sergi açılışı yapıldı. Rize'ye çay toplamak için gelen Afganlar taciz iddiasıyla gözaltına alındı. Borsa İstanbul iki bin beş yüz seksen birden işlem gördü. Dolar on yedi dokuz, Euro on sekiz on beş, gram altın ise bin on bir liradan alıcı buldu. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre bölgemizde hava parçalı bulutlu geçecek. Buna göre günün en yüksek ve gecenin en düşük hava sıcaklıkları şu şekilde olacak. Artvin otuz bir on yedi, Rize yirmi üç on yedi, Trabzon yirmi üç on sekiz, Giresun yirmi üç on yedi, Ordu yirmi dört on sekiz. Rize T V haber bülteni ile birlikte olduk. Şimdilik hoşça kalın.